Boncuktan boncuk yapımı yapıyoruz. Bu şekilde dört tane misinamıza geçiriyoruz. Şöyle tekrardan bir içinden dolaşıp sağlamlaştırıyoruz.
Mola verin. Yüzüğünü unutmuşsun.
Yüzüğüm bugün yok kızlar. Bugün ojelerim de yok. Ramazan dolayısıyla daha mütevazi olsun. <laughs> Onun için böyle dört tanenin içinden geçiyoruz. Bir tanenin başına geliyoruz. Dur bakalım. Misina olunca bu biraz yüzüğüm olmamasının. Şu en başa geliyoruz. Şöyle bir çiçek gibi, yonca gibi görüntü oluşacak ilkinde. Ondan sonra üç tane kristal alıyoruz. Arkasından olduğumuz yerin arkasından geçip oturtturuyoruz o boncuğumuza. Bu şekilde böyle arkasını döndürüp tekrar tepeye geliyoruz. Ucuna geliyoruz bu şekilde ikinciyi. Bu şekilde altı tane şöyle tepesi olana kadar altı tepe yapıyoruz. Gerisinden geçip ileriye doğru oturtturuyoruz. Döndürüp tekrar başa geliyoruz. Uç tepeye geliyoruz. O birleşim yapacağımız yere. yirmi bir tane e, kristalden oluşuyor ortası bunların. yirmi bir tane kristal. üç numara kristal olması gerekiyor. Kenarlarda kum boncuk olacak. Dinamit de kullanabilirsiniz. Ya da düzgün, çok düzgün kum boncuk olacak. İçinden birkaç kere geçiliyor. O yüzden düzgün kum boncuk olması önemli. üç tane alıyoruz. Gerisinden ileriye doğru gidip şu şekilde oturtturuyoruz. Burada tepeye geliyoruz.
Son tepemizi yapıyoruz. Altıncı tepe. Misinamızı böyle tutarak böyle ellerimizi hep kontrollü o misinada yapalım. Çünkü misina çok çabuk dolaşıyor. Ondan sonra onu çözmek ipten daha zor oluyor. Kontrollü hareket edelim misinayla. Şimdi altı tepeyi yaptık. Bunu bu şekilde karşı karşıya getiriyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın. Karşı karşıya getiriyoruz. Bunları birleştiriyoruz aynı tepelerde. Tamamlıyoruz. Şu anda bir bu olduğumuz ipin, misinanın hemen karşısındaki aynı yerden bir tane kristal alıp geçiyoruz. Bir tarafı tamamlıyoruz.
Bugün ne? Cuma değil mi? Ha, Cuma günü.
Kristal, bir kristal daha alıp olduğumuzun karşısından aynı yerdeki yerden geçiyoruz, deliğinden.
Ha. Ya gelmese Cuma, eğer işte burada olursan buradayım.
Burayı da dört şekilde oluşturup
Aha.
Ve kapatıyorsun hocam.
yedinci, yedinci tepeyi.
Başka bir videoya başlayalım.
Hayır, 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 etsin.
Devam edelim. Hı.
Etsin, o benim telefonum olduğu için edebilir.
E zaten Songül çıktı bıraktı zaten.
Bir de hocam ilk başlangıcını dörtle başlıyorsunuz.
Başladı
Püf nokta dörtle başlayıp
Evet, dört ile başlıyoruz. Aynen.
şey yaptı ya.
sonra tepede üçlü yapıyorsunuz,
Hepsini dışarıda
Aynen.
gidiyorsunuz.
Sonra tepeye çıkıyoruz.
kapıdan Ha?
Yukarıdaki tepeye çıkıyoruz. Onu bir yerden de şurada çok düğüm yapmaya alışkın değiliz ya.
Yok yok, onlar şimdi video çekiyorlar. Bir model gösteriyor.
Oradakini. Şimdi tepeye çıktık. Aralarını kum boncukla, birer tane kum boncukla dolduruyoruz.
Ha, o değil de zaten şöyle şöyle akşama hani ben gelirim mi diye düşünüyordum ama şimdi listeyi görünce de herhalde başkaları gelmesin demek istedi diye düşündüm.
Bakın işte dediğim oluyor. Böyle kontrollü ve yavaş bu misinayla çalışmamız lazım. Şu kum boncukta da düzgünleri seçin.
Sabah kapıya geldi dedi ya, hoca da kapıdan bakarsın öyle.
Hani hem içi düzgün olsun hem kendi düzgün olsun.
Hani hocamla hiç görmedim tercihi falan ben kendime hediye verdim başım falan filan dedi ya işte karşıya orada.
Şuradan daha iyi gözüküyordu. O yüzden parmağı geliyor ya.
Ben öyle anladım.
Tamam.
Evet.
Nasıl istiyorsanız öyle yapın. İşte misinanın şeyleri.
Zeyd.
Ama bu kristal olduğu için misina olmazsa kesiyor.
E Zeyd'i işte. Ha, Cuma günü. Bilmiyorum ki.
O da bizim bir şeyimiz, püf noktamız.
Bilmiyorum bilmiyorum. E adam da herkese her yerde olmuyor demek ki. Demek ki yüzüne söyleyemedi, öyle attı.
Misina olmak zorunda.
Yani misina olmazsa hı hı.
Evet, ben denedim. Koptu akşam.
Keser ipi.
Kesiyor.
E şimdi bir, bir şeye girdi.
Yani aslında kristal şeyi de e, keser.
Herkes ip oynuyor oynayacak dedi. Şimdi sekiz Eylül dede varsın ip oluyor.
Kristal kesti zaten.
Kristal normal e, misinayı da kesiyor zaman zaman ama çok kontrollü davranmamız lazım.
Her çekişte bir düzelteceksin.
Aynen öyle. Bu şekilde birer tane dolduruyoruz.
Ha, olabilir, olabilir. Evet, evet. Olabilir, olabilir.
Bak hep böyle tutarak oturtturuyoruz.
Hmm, bak bakalım. Ha, olabilir.
Aslında çok iş yok, güzel. Kolay bu. Çok. İlk kez bir şey aklımda kaldı benim bu.
Evet, evet.
Çok kolay bir model ama çok güzel görünüyor.
Vallahi çok da güzel duruyor.
Her şeye de e, yarıyor yani, bir sürü model yapılıyor.
Hmm. Hı hı, hı hı,
Püsküllerin ucuna koyabiliyorsunuz.
hı hı. Ona göre de birini koyalım.
Bir sürü model boncuk. Üç tane alıyoruz. Şimdi bu e, kum boncuğun içindeyiz.
Tamam, görüşürüz.
Üç tane alıp kum boncuğun, olduğumuz kum boncuğun gerisinden e, kristalden ve ikinci önümüzdeki kum boncuğa kadar geçiyoruz.
Hadi ben de. Tamam canım. Hadi, hadi hoşça kal.
Şöyle bir çiçek gibi, yine bir yonca gibi bir şey oluşuyor. Üç tane alıyoruz. Kum boncuğun, çıktığımız kum boncuğun gerisinden böyle şey çekeceksiniz diye de, video çekeceksiniz diye de ben de nasıl duracağımı şaşırıyorum. Gerisinden hepsi kristalden ve önümüzdeki kum boncuğun içinde oluyoruz. Şöyle bütün hepsinin tepesinde çiçekler oluşturulacak. Sonra o çiçekleri birleştireceğiz. Üç tane alıyoruz. Gerisinden, kristalden kum boncuğun içinde oluyoruz.
Bir arkadaşım benim. Ben şunu alacağım.
Önündeki kum boncuğun içinde oluyoruz.
Da bendeki taş böyle. Ondan yok. Şimdi olanıyla yapıyorum.
Hı.
Sağ ol.
Elim geliyor ama misinayı da kontrol etmemiz lazım devamlı. Hı. Şimdi görüntümüz şöyle görüntü oluyor.
Yardımcı olayım.
Yani on sekiz yirmi o, e, milimlerde olsun misinamız. Şimdi geldik son boncuğu koyarken bu yoncanın tepesine gidiyoruz. Bu yoncanın en baştaki yoncanın tepesinde oluyoruz. Bakın bu kum boncuğun içindeyiz. Şimdi hepsine birer tane boncuk koyacağız aralarına. Görüntümüz buydu. Hepsini içinden birer kum boncuk koyarak toplayacağız onları.
Gerisinden mi başlıyoruz?
Nasıl?
Bir tane alıyoruz da gerisinden mi giriyoruz?
En tepede
Evet evet, hemen düz, düz bir şekilde hemen önündekini gerisinden giriyoruz.
Tamam.
Bak dümdüz. Toplama işlemi bu. En tepedekine giriyoruz. Bütün çiçeklerin tepelerinden topluyoruz. Ondan sonra bu şekilde çıkacak meydan.
kapama yapıyoruz. En son sırası oluyor.
Evet, bu üst tarafı. Bakıyoruz. Şimdi buradakinin tepesindeyiz. Evet. Şu anda bakın toplandı. Aynı işlemi bu arka tarafa da yapıyoruz. Bu boncuğumuz oluşuyor. Tamam, kapatabiliriz.